Afton diye bir şahıs yaşarmış. Bu şahıs tam bir pardon, çok kötü biriymiş. Çünkü Freddy Fazbear's Pizza diye bir yerde eskiden çalışıyormuş. Freddy Fazbear's Pizza Meksika'daydı. Meksika'da fazla bir bilgisi yoktu. O yüzden o orada çalıştığında çok kötü şeyler yaptı. Katliamlar yaptı. 5 çocuğu arka odaya çekip orada öldürdü. Ondan sonra yaptıklarını gizlemek için Brookhaven şehrine geldi. Ve Freddy Fazbear's Cafe adında bir yer açtı. Yakınlarında komşuları veya farklı yerleri vardı. Ama çok garip insanlar vardı. Genelde yabancılar gelirdi. Freddy Fazbear's'ta çocukları öldürdüğüm ortaya çıksaydı çok hapishaneye girerdim. Ama kalıntı benim için çok önemliydi. Yakında Meksika'ya geri dönmem gerekecek. Çocuklarım ve çocuklarımın annesi orada. Hiçbir şeyden habersiz. Aslında eve bir not bırakmıştım ama bunu biliyorlar mı? Hiçbir fikrim yok. Neyse, Freddy Fazbear's Cafe güzel isim oldu. Ama ismimi William diye koymayacağım. İsmimi Dave koyacağım. Dave'in yani William'ın kafesi aslında üst katında bir yatak bulunduruyor ve ev malzemeleri. William orada yaşıyor. Aslında çok güzel bir ev ve kafe. Brookhaven şehrini çok seveceğini düşünüyorum. Ki polislerin bundan haberi yoksa onun yaptıklarından. İş arkadaşı Henry hala Meksika'da animatronikler üretiyordur. O şimdiden hapishaneye sorgulanmaya gitmiştir. Hapse de girebilir ve bunların hepsinin suçu William. William mor arabasına bindi. Bazılarınız bu mor arabayı hatırlar. William'ı çok kötü bir yerden kaçırmıştı. Yani bu mor araba da bir suçlu. Dave buraya yeni geldiği için etrafı gezme kararı aldı. Muhtemelen polisler onu bulabilir. Ama Meksika yetkilileri haber verirse sadece. Tamamdır. Şimdi nereye gitmemiz gerek acaba? Biraz etrafı turlayayım diyecekken umarım orada kötü bir şey olmamıştır. Neyse. Etrafta hiç çocuk falan yok mu ya? Vay be, daycare'ın içi niye boşsa?
Bu Brookhaven'da nereden kalıntı toplayacağımı hiç bilmiyorum. Ama neyse. Şu kafeye bir gideyim. Kafe değil aslında burası. Restoran. Ama niye insanlar sadece sokaklarda geziyor ve hiç kimse bir yerde çalışmıyor? Bunun cevabını bekliyorum. Neyse. Gideyim bari. Şimdi nereye gitsem acaba? <laughs> Kırmızı ışık yanıyor. Ben kırmızı ışıkta geçeceğim. Tamam ama bu polis helikopterinde olmaz. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Acaba okulda çocuk var mıdır ki olması gerek. Ya çocuklar da sokağa döküldüyse? Hayır. Bu ne be? Dostum, okulda bile hiç kimse yok. Meksika'ya geri dönmek istemiyorum ama kalıntı toplayacak tek yer orası. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Alo Michael, oğlum ne yapıyorsun? Ha, tamam. Hey dur, arabam. Dostum, arabamı kaçırıyorlar. Aha durdu. Arabamda hayır. Gitsin. Tamam. Benim mor arabam sadece bu sanki. Okulun içinde konuşacağım. Michael oğlum, sana bir görev vereceğim. Freddy Fazbear's Pizza'daki ilk dükkan kapatılmıştı hatırladığın gibi. İkinci dükkana girip orada 5 gece geçirmeni istiyorum. Ama farklı isimler kullan. Ve orada neler döndüğünü bana anlatmanı istiyorum. Ona göre oraya geleceğim. Ondan sonra da Circus Baby's Pizza World'e gitmeni istiyorum. Çünkü oradaki durumu da merak ediyorum. Tamam. Planımı şuradaki çantamdaki deftere yazmam gerekli. Tamam. Animatroniklerin içindeki ruhlar ne kadar sinirli. Ona göre geri döneceğim. Tamam. Artık gidebilirim. Ama arabam yok. Neyse ya, hallederim ben o işi. Tamam, güzel arabamı buldum. Şimdi artık gidebilirim galiba. Ya da biraz daha mı gezsem? Sonuçta akşam oldu. <laughs> Belki birilerini bulabilirim. Ya. Ama bir dakika, şehir dışına gezebilir miyim acaba? Neyse, o işi yarın yaparım. Şimdilik eve dönmem gerekli. Brookhaven'daki polisler umarım beni bulamaz. Ki polis olarak kimsenin çalıştığını da düşünmüyorum. Neyse, hadi eve döneyim. Michael beni yarın arayabilir. Ama bir dakika, bura benim evim değil mi? Evet. Freddy Fazbear's Cafe. Kara Şahin topluluğu mu? Ne? Bu ne demek be? Evet, anlaşılan Brookhaven'da görülmeye değecek çok şey var. Şunun kapısını bir açabilsem. Tamam. Artık eve gidebilirim. Kapı. Heh. Buraya hiç kimse gelmiyor zaten. Sadece ev olarak kullanabilirim. Neyse, birkaç gün veya birkaç ay idare etmeliyim. Hadi yatayım şimdi. Tamam, artık sabah olmuş. Biraz elimi yıkayayım da kendime geleyim. Tamam, elimi kurulamam gerek. Gerçekten havlu burada mı? Of, neyse, kuruladım elimi. Ah, Michael arıyor. Efendim Michael. Hı. Ha, ilk gecen normal geçti ama ne? Seni ben mi sandılar? Michael, oraya fazla girecek durumum şu an yok ama sen idare etmelisin. Ne olur Michael. 10 gün sonra gelebilirim bak. Tamam. Hadi bay bay Michael. Ondan sonra sana bir sürpriz yaparım ben. Tamam. Kendi çocuğumu böyle bir şeye zorladığım için biraz üzülüyorum ama bu olmak zorunda. <sighs> Şimdi nereye gideceğiz? Hiçbir fikrim yok.
Bir dakika. Neyse. Tamam. Freddy Fazbear's Pizza'ya geldim ama bunlar da kim? Siz kimsiniz? Aa, tamam, Michael'ın tanıdığı birilerisiniz. Orada ne oluyor? Kamcılıklar kaç. Kaç kaç kaç, her an Puppet da gelebilir. Puppet gelebilir. Kapıyı açın aptallar. Dostum, lütfen kapıyı açın. Hadi artık. Açın şu kapıyı. Hayır hayır hayır, burada ölmek istemiyorum. Tam ses çıkarmamam gerek. Sonunda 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 sonunda. <sighs> Animatronikler bu kadar kızgın mıydı? Ne oluyor? Oh, hayır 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 hayır, kapa kapa kapa. Bu koridorun sonunda kimse yok galiba. Buradan gitme. <gasps> Foxy mi? Siktir. Bu sadece bir rüya mıydı? Ben hiç küfür etmezdim. Ne oldu? Burada bir adam var. Bir dakika, Michael burada ne yaptı? Bana ne oldu? Ben mordum. Üstünde mavi kıyafetler olan sıradan bir adama dönüşmüş. Chica burada, Chica burada. Bonnie de burada. Bu animatroniklere ne olmuş? Kameralardan bakmam lazım. Görüşürüz Chica'cığım, kapı o kameraları falan bir şeyleri kapatmam lazım.
Eyvah, Chica kapıda, Chica kapıda. Dostum, kapıyı açarsan öleceksin. Bende kalıntı var galiba. Başardım mı? Başarmışım ama. Freddy burada. Bir dakika. Görüşürüz Bonnie. Bende kalıntı var artık. Animatronikler bana bir şey yapamaz. Çekil önümden Freddy. Bir dakika. Eğer Bonnie buradaysa oradaki neydi? Bu demek ki Bonnie yerine gitmiş. <laughs> Sanki bana bir şey yapabileceksin de. Bana çok bir şey yapacaksın. Gördün mü? Bende kalıntı var. Dostum, ben en iyisi olacağım. Evet, Michael bunu başarmış. Michael helal olsun. Şimdi de Sister Location denilen yere gideceğiz. Ya bunu niye böyle bir isim taktınız ya? Oranın ismi Circus Baby's Pizza World ama. Neyse. Geldim ama burası neresi? Oyna yazıyor. Bir dakika. Ne oluyor acaba? Evet, hiçbir şey anlamadım. Aa. Funtime Freddy var. Bunları bana saldırmadı. İçinde hala bir ruh yok galiba. Benim hatırladığım onun içinde birer ruh var.
Yani iç iskeletini bile görüyorum. Baby.
Looks like something bad happened.
Tamam, ben kaçar. Burada ne oluyor? Peki Funtime Foxy nerede? Bu biraz korkutucu. Funtime Foxy nerede? Scooper odasına gitmek istemiyorum bakın. Funtime. Bir dakika. Ben olamam, değil mi? Hayır. Hadi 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 hadi. Az kalsın ölüyordum. Dur. Hayır. Hayır, Circus Baby peşimde. Galiba sonum buraya kadardı. Kaçacak bir yer yok. Peşimden mi gelmiyor mu? Tamam, yerine bir dakika, bana hiçbir şey yapamazlar. Değil mi? Aa, bu neydi şimdi? Bu biraz korkutucu. Sen sanki bana bir şey yapabileceğini de baby misin? Bende kalıntı var galiba. Veya bir kur... Bir dakika. Bu oyunda kaç karakter var acaba? Bu bir oyun bile değil. Tamam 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 tamam. Hayır.
Stop yazabilirim belki.
Looks like something bad happened.
Hayır. Tamam, insanlar var burada. Ha, bunlar sadece kostümmüş.
Looks like something bad happened.
Peki kostümse kostümün içindeki insanların oradan gözükmesi gerekmiyor mu?
The show will begin momentarily.
Bir dakika, sırt çantamda eşyalar varmış. Aha.
Want to see the scooping room?
Ne?
I guess you forgot about me.
Bu bıçak ne işe yarıyor? Bu şaka bıçağı mı? Tamam tamam tamam. Hadi. Dostum. Bu tamamen bir kabus olmalı. Bakayım. Çok fazla eşyam var çantamda. Tamam, baltamı almalıyım. Gel. Nasıl? Bir dakika, bir dakika. Balta konusunu geçtim. Burası neresi? Hani benden neler saklıyordu? Galiba çok kötü şeyler olacak. Ve bu daha başlangıcı. Daha ne olacağını merak ediyorum. Tamam. Tamam, sakin kalmalıyım. Buradan sonra Brookhaven'a gidiyorum. Tamam.